Bir insan hayatında kaç kez batabilir ya? Kaç kez?
Başında biz varsak sürekli batar kardeşim.
Bahtsızız abiciğim biz. Biz bahtsızız ya. Şans yok bizde.
Şş, bana bak. Yorumlara baktın mı oğlum hiç ya?
Baktım.
Hı.
Baktım ama kalbim el vermedi. Kapattım.
Yapma ya.
Ya.
Abi kim bu kadar uğraşan bizde? Kim ya?
Bilmiyorum ki abiciğim. Ümit rakip firmalar deyip duruyor da kim bizi rakip olarak kabul eder ki ya?
Değil mi? Biz kendi halinde minnak bir firmayız. Etimiz ne budumuz ne?
Evet abiciğim. Biz küçücüğüz ya. Havuç.
Hı?
Ya yanlış anlama kardeşim ya. Ben çok iyi bir garsonluk işi buldum. Ya yazın kazandıklarında suyunu çekti yani ben galiba kabul edeceğim.
Et kardeşim sen git kurtar kendini. Zaten ben de iş aramaya başlayacağım. Böyle giderse Simay'ımı alırlar benden.
Alırlar kardeşim, alırlar.
Ümit,
gel kardeşim. İyi koçum.
Gel kardeşim gel.
Beyler, size iki tane güzel haberim var ha. Ama bir tane de kötü haberim var. Önce hangisini anlatayım?
İyi.
Kötü.
Ne durumdayız Hakan'cığım?
Elimden geleni yapıyorum Arda Bey.
Elimden geleni yapıyorsun dedim. Yani güzel. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Sen dalga mı geçiyorsun oğlum benimle? Ne demek elimden geleni yapıyorum? Ben sana elinden geleni yap diye mi para veriyorum? Daha fazlasını yap! Daha fazlasını!
Haber vermekten başlıyorum o zaman.
Başla abiciğim, başla Ümit'ciğim. Hemen başla. İyi haber duymaya çok ihtiyacım var.
Tamam abi. Şimdi bak, uygulamamızı indiren bu kitle vardı ya, orada bir siber saldırı vardı ve yoğun bir iletişim vardı. İnsanlar ve piyasa bunun gerçekten bir siber saldırı olduğuna inandılar. Dolayısıyla artık kullanıcılar bize olumlu yorumlar yapmaya da başladılar.
Şükür be. Oh.
Hallettik yani o kısmı, siz merak etmeyin.
Harika, harika.
Şimdi ikinci haberi de istiyorsanız vereyim. İkinci iyi haberimiz de şu abi. Uygulama rayına girdi ve yükselerek gidiyor. İndirme oranları gayet iyi. Hatta şirketlerden olumlu dönüşler var abi.
İşte bu ya, harika ya. Peki parayı bulabildik mi?
Bilmem ki, hesap kısmı Havuç'ta.
Havuç kardeşim parayı bulduk mu?
Ne bileyim ben bakmadım ki hiç.
Bir bak bakalım.
Ama baksana ya abi.
Ha, bakayım.
Ne yani şimdi bunlar yorumları gayet dediler ki bir şey yok.
Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. İnsanlar tıkır tıkır yorum da yapıyor, indiriyor da güzel gidiyor abi.
Oh Allah. Oh.
Ben kontrol ediyorum.
Oh harika.
Bir bak bakalım.
Bir dakika bir yanlışlık var galiba ya.
Ne oldu abicim?
Yok yok, yanlışlık yoktur. Sen iyice bir bak.
20 bin lira gelmiş hesaba.
İlk reklamımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gel. Gel. Parayı bulduk.
Bu para bizim mi yani?
Evet bizim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi yeterince sevindiğimize göre kötü haberi veriyorum.
Geçme.
Kötü habere geçtim.
Nedir durum?
Efendim ne yaptıysam para kazanmalarını engelleyemedim. Para kazanmaya başladılar. Daha fazla kötü yorum yazarsak çok dikkat çekeriz, yakalanırız.
Ne o zaman yapacak bir şey yok. Hakan'cığım yapacak bir şey yok. Ne yapalım, bırakacağız. O zaman nasılsa tek planımız bu değil.
Ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız Hakan'cığım, bir şey yapmayacağız. Bekleyeceğiz. Biraz sevinsinler, biraz para kazansınlar, biraz büyüsünler, biraz palazlansınlar. Böyle mutlu olsunlar. Ondan sonra en mutlu oldukları anda en büyük planımızı devreye sokacağız.
O planı devreye soktuğumuz anda onlar ne kadar mutluysa hayal kırıklıkları da o kadar büyük olur.
Hadi oğlum söylesene şu kötü haberi ya. Eveleyip geveliyorsun.
Özetle kötü haber şu abi. Biz bu şekilde büyümeye devam edersek bunu kaldıramayacağız.
Yani?
Yani ise şu. Kapasitemiz kısa sürede dolacak. İstatistikler onu gösteriyor abi.
E tamam abi büyüyelim biz de. Artık paramız da var.
Abi o para dişimizi kovuğuna etmez ya.
Benim bir fikrim var. Kredi çekelim. Ha?
Allah aşkına kim bize kredi verir ya? Arkadaşlar deli etmeyin insanı.
Ya sonuç?
Ya sonuç şu. Yani bu şekilde devam edemeyeceğimize göre bir tane ortak bulmalıyız.
Hayır abi ya ne ortağı ya? Ben istemiyorum ortak falan. Hemen başladınız ha.
Emreciğim hemen hayır deme bak. Eğer biz bu şekilde devam edersek bir şekilde tıkanacağız. O yüzden paralı ortak bulmak zorundayız.
Ümit haklı. Ümit çok haklı. Benim kafama yattı bu. Yani biz büyümek istiyorsak ortak almalıyız abicim. Hemen hayır deme. Ya hazır rüzgar yelkenleri doldurmuş ilerliyoruz.
Evet abi.
Yapma bir aklın düşün. Amma düşünün avuç. Hadi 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 kardeşim. Hadi bulalım şu paralı ortağı hadi.
Ya dur oğlum dur ısrar etme ya.
Hadi.
Sanki millet kuyruğa girdi bize ortak olmak için.
Havuç haklı Meto. Ortada şu anda bize para getirecek bir ortak yok.
E peki bulabilecek miyiz ki?
Yani ben size gelmeden önce bir ön araştırma yapmıştım ama size danışmadan da bir şey söylemek istemedim. İşleri yoluna koyacak paralı bir ortak bulabiliriz abi.
Bulalım abicim. Hemen bulalım işleri. Sen hızlandır Ümit. Hemen bulalım bir tane ortak. Ha, ha.
Tamam bir dakika, bir dakika da bu adam yüzde kaç ortak olacak peki?
Yani şimdi bakın, bana sorarsanız maksimum %49 vermeliyiz. %49 vermeliyiz ki söz hakkını ona vermeyelim.
Bak doğru söylüyor çocuk. Haklısın Ümit. Söz hakkı bizde olsun.
Kesinlikle.
İyi tamam o zaman ya. Arayalım bir ortak bulalım.
İşte süper, harikasın abi. Budur. Tamam, ben hemen paralı bir ortak bulacağım. Tamam mı? Herkese haber vereceğim. Süper.
Haber ver Ümit'ciğim. Gel kardeşim benim. En doğru karar ver. Gel seni de öpeceğim.
Ah canımsın.
İşte bu ya. Paralı ortak.
Paralı ortak.
Arda Bey size çok güzel bir haberim var.
Neymiş?
Havuç ve arkadaşları uygulamalarında ortak arıyorlarmış.
Ne diyorsun? Bak sen şu havuca. Demek ortak aramaya başladı ha. Tahminimden daha çabuk oldu bu iş. O zaman sen hiç vakit kaybetme, şu Ümit denen adamın numarasını bul bana. Hadi.
Peki efendim.
Hemen şu büyük planımızı devreye sokalım, tamam mı Hakan'cığım? Vay koçum benim be. Seviyorum seni. Bil bakalım neden seviyorum. Tahmin et.
Neden seviyorsunuz efendim?
Hiçbir fikrim yok. Hadi işin başına.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi ne olsun. Ay.
Kapmışsın babandan arabayı.
Babamın değil ki.
Kimin?
Bizim oğlum.
Nasıl bizim ya?
Bayağı bizim işte şirketimizin. Sağa sola gidip duruyoruz. Artık bir şirketimizin arabası olsun dedim yani.
Sen araba mı aldın?
Almadım. Şimdilik 3 aylığına kiraladım. Ama ileride hepimize birer araba alırız bence.
Bana da mı?
Aa ne demek kardeşim ya? Sen de bu şirketin kurucularındansın. Tabii ki sana da.
Ciddi misin?
Evet.
Bana da mı araba alacaksın?
Alacağız tabii.
Vallahi gel sarılacağım sana.
Ya tamam oğlum. Tamam. Tamam.
Hadi geç ya.
Bana bak. Akşam Japon restoranında rezervasyon yaptırdım. İlk kazancımızı kutlayacağız ona göre.
Kutlayalım abiciğim. Kutlayalım. Eğlenmek bizim de hakkımız.
Ya Meto ya. Diyorum ki şu ortağı alıp büyüyeceğiz ya biz. O zaman böyle daha büyük bir eve mi çıksak biz ya?
Ev mi?
Ha.
Ya ben rüyada mıyım? Ha? Uyuya falan mı kaldım yoksa? Ne bu araba, ev mev falan?
Uyumuyorsun kardeşim. Yok.
Ne o zaman bu?
Hadi kalk hadi.
Onlar ne? Ne aldın yine?
Gel içeride göstereyim gel.
Vay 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 vay. Parayı bulmak böyle bir şeymiş işte.
Ne oğlum bizim de hakkımız ya.
Ümit Bey.
Ender Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Keşke yorulmasaydınız, ben gelseydim size.
Önemli değil, ben severim böyle mütevazı yani. Hem zaten ne demişler? Mekan bahane, sohbet şahane.
<laughs> Doğru, haklısınız. Aslında kısa süre içerisinde böyle bir geri dönüş beklemiyordum açıkçası.
Ya şimdi Ümit'ciğim yani ben fırsat kokusunu alınca böyle kan kokusu almış köpek balığı gibi saldırırım. Yani biliyorsun bizim sektörde sürat çok önemli. Yani ne demişler? Acele giden önce gider.
<laughs> Doğru, haklısınız.
Neyse fazla vaktini almayayım ben. Direkt sadede geleyim.
Buyurun.
Şimdi ben sizin bu uygulamanızı aldım. Ondan sonra bir açtım, çalıştırdım, baktım, denedim. Bayıldım. Bayıldım, muhteşem. Elinize sağlık. Harika bir iş yapmışsınız. Sonra da duydum ki bir ortak arıyormuşsunuz.
Evet, öncelikle beğenmenize gerçekten çok sevindim Ender Bey. Bir süre bir yere kadar biz uygulamayı getirdik. Ama sonrasında maalesef kaynaklarımız tükendi. Bu yüzden bizimle aynı hedefte yürüyecek iyi bir ortak arıyoruz açıkçası.
İşte bu. İşte bu. Doğru yoldasın. Aferin sana Ümit'ciğim. Sevdim seni. Sevdim. Neden sevdim biliyor musun?
Neden?
Zeki insanları severim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Neyse ben sana biraz bizim şirketten bahsedeyim istersen.
Hiç gerek yok. Ben siz gelmeden şirketinizi araştırdım. Yeni, gelecek vadeden bir şirket. Finans gücü de inanılmaz.
İnan, inan Ümit'ciğim, inan. Var bir finans gücümüz var. O güçle de işte senin gibi böyle genç girişimcilere elimizden geldiğince maddi destek, kol kanat olacağız. İşte kimi o kol kanadı alacak, o kanatlarla uçacak, yükselecek. Kimi de yani yerinde sayacak tavuk gibi gıdak gıdak. Ama sana harika bir haberim var.
Buyurun.
Bence aradığınız ortağı buldunuz. Bir bakalım kim? Tahmin et.
Yoksa
Evet, ben. Ben diyorum ki bende para, sen de zeka. Bu ikisini birleştirelim. Dünyayı bir yerinden oynatalım. Ne dersin? Ha? Yok, dur, dur, dur. Hemen karar verme, biraz düşün. Sonra bir kahvemizi içelim. Bakar mısın?
Buyurun. Ne içersiniz?
Ne içersin?
ben bir kahve alırım.
İki tane kahvemize. Biraz da kendinden bahset. Anlat biraz. Yalnız sohbete daldık. Vakit nasıl geçti fark etmedik. <laughs> Farkındasın değil mi? Bir yakaladık, bir frekans yakaladık sana.
Evet, harika.
Ne diyorsun teklifin? Yattı mı aklın? Hı?
Yani dediğim gibi bu teklifinizi arkadaşlarımla da paylaşmam gerekiyor.
Paylaş tabii için paylaş. Ben kartları açık oynarım. Ben de kartlar açık. Teklifim gayet açık ve net. Çok beğendim uygulamayı. Senin de gözüm tuttu. Para koyacağım bir işe. Destek olacağım size. Sizden de bir tek isteğim var.
İsteğinizi hallederiz. Ayrıca çok teşekkürler. Yani biz üç arkadaş çıktık yola. O yüzden onlarla mutlaka konuşmam gerekiyor.
Konuş tabii Ümit'ciğim, konuş ama yani sen ikna edersin onları. Edersin. Sen ikna etmeyeceksin de kim edecek yani? Çünkü yani hissediyorum bence o grubun beyni sensin. Beyin sensin, itiraf et sensin.
<laughs> Yok, hepimizin emeği var. Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani tabii herkesin emeği var. Beyin sensin. Hissediyorum. O zaman bu iş sana emanet. Tamam mı? Ben müsaadeni isteyeyim.
Müsaade sizin.
Sizden artık iyi haberler bekliyorum.
Evet, elbette.
Bu arada bir bakalım teklifim ne zamana kadar geçerli? Tahmin et.
Yarın?
Sizden evet cevabını alana kadar.
Oh.
Tamam mı?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bekliyorum. O telefonu bekliyorum senden.
Tamam. Tamam, mutlaka arayacağım.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Gel aşkım gel, gel.
Ne oluyor Emre yine?
Otur, otur, otur söyleyeceğim.
Neden apar topar çağırdın?
Söyleyeceğim hayatım.
İnşallah önemli bir şeydir. Çünkü sabahtan beri nişan bohçası alışveriş için dolanıyorum. Ayaklarıma kara sular indi.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Gün içinde telaşın olduğu için seni rahatsız etmedim. O yüzden şimdi çağırdım.
Evet.
Simay.
Efendim?
Aşkım.
Uzat Emre.
Hayatım.
Söyle ne?
Sana harika bir haberim var.
Tamam söyle.
Biz para kazanmaya başladık. Hatta ilk liralar hesabımıza yattı.
Ya.
Evet.
Ya gerçek mi? Bak tekrar heveslenip kursağımda kalsın istemiyorum.
Hayır, gerçek hayatım. Hatta şu anda bir ortak arıyoruz. Daha da büyüyeceğiz.
Ya.
Havuç ya, havuç kardeşim ya. Nasıl hava, sıcak mı ha? Şunu giysem. Simay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne diyorum, şunu giysem yeterli olur mu ha? Ha?
Şey ya Meto, hava bayağı bir sıcak olacak ama senin için.
O zaman yeter bu. Bunu giysem yeter.
Yetmez, yetmez.
Niye?
Onu bir gel ben sana göstereyim.
Ne oldu ya?
Gel, gel. Aşkım ben her şeyi ayarladım. Harika bir yemeğe gidiyoruz ve ilk kazancımızı kutluyoruz.
Hemen paraları yiyelim.
Aa, niye öyle diyorsun hayatım ya? Ben ayağımı yorganıma göre uzatırım. Sen merak etme.
Öyle mi?
Evet.
Araba kiralamışsın.
Ama ihtiyaç. Bir sürü görüşmeye gidiyoruz.
Peki.
Hayatım şey diyorum ya, şu ev işini de yavaştan düşünsek mi biz artık?
Ev için erken değil mi?
Olur mu canım? Geç bile kaldık. Senin aklında bir semt falan var mı?
Yo, ben hiç düşünmedim.
İyi tamam, o zaman o iş bende. Hatta diyorum ki eşyalara da yavaştan bir bakalım. Böyle aklında bir tarz var mı ev için, mobilya için?
Yani mobilyalar modern olsun.
Hı.
Ya evde geniş olsun. Balkonu olsun.
Hı.
Mutfağı büyük olsun.
Aa, niye? Bana güzel yemekler yapmak için mi?
Hep ben yapacağım yemekleri.
Yok canım, ben de yaparım arada.
Yok sen yapma. Senin yaptığın yemeği gördüm. Sabah akşam tost yiyemeyiz. Ben yaparım. Ben sana hamsi kuşu yapacağım.
Yap aşkım. Senin elinden zehir olsa yerim ben.
Aa.
Yemekler mi yapacaksın sen? Sen bana yemeği.
Ben hazırım. Esma, hayat nasıl gidiyor?
Vallahi bu ara zor Meto.
Sana ne ya? He? Sana ne? Ne? Sana ne ya?
Niye abicim sohbet etmeye çalışıyorum?
Ya başlatma sohbetinden şimdi Meto, Allah aşkına. Yeter abi, yeter.
Şşt dedim. Tamam. Tartışmayın. Benim karnım çok aç. Ben gerilirim tartışırsan. Hadi kalkın yemeğe gidelim.
Hadi gidelim yemeğe.
Ne var? Yürü, yürü.
Tamam dedim, uzatmayın artık.
Ümit'ciğim.
Ah Ender Bey. Merhaba.
Biliyordum burada olacağını. Biliyordum. Yürüyüşe çıkmıştım. Dedim bir kafeye uğrayayım. Belki Ümit oradadır.
Çok iyi yaptınız. Ben genelde burada çalışırım.
Ne yaptın? Konuştun mu arkadaşlarına bu işi?
Konuştuk. %51 konusu pek hoşlarına gitmedi Ender Bey. %50'ye ne dersiniz?
Vallahi ne diyeceğim Ümit'ciğim? Hayır derim. Yani teklifim %51 için geçerli ama benim sana bir teklifim daha olacak.
Teklif mi?
İkimiz arasında.
Buyurun.
Ümit'ciğim senin bir projen daha varmış. Hı?
Evet, var.
Şimdi sen arkadaşlarını %51'e ikna et. Ben de senin o projeni finanse edeyim. Ne dersin?
Bilmem ki.
Bak güzelim proje. Sırf para bulamadın diye tozlu raflara kaldırmışsın. Yani sen şimdi %51'i arkadaşlarını ikna et. Ondan sonra gel biz o projeyi aşağıya indirelim raflardan. Tozunu bir silelim, parlatalım, piyasaya sürelim. Ha? Sen arkadaşlarından %51'i kap. Ondan sonra gel o proje için de benden parayı kap. Nasıl? Bir düşünsen, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.